Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Dümenci Ali'nin attığı son video. Oğlum son video <laughs> tam bir rezalet ve dümenini yakaladım. Arkadaşlar ikinci kanalda var. Paranormal mi Dümenciler iki kanalına bakın. Orada göreceksiniz. Videosu var. Armut gibi adam spor ayakkabıyı giymiş beyaz, siyah kot pantolonu da giymiş. Tam merdivenlerden inerken herhalde bunun oraya kamera tutacağını fark etmedi. Bir anda yakalanıyor ve orada armut gibi kalıyor. Ve millete toplulukta hemen bir açıklama yapıyor. Yok neymiş? İşte vay efendim söylemiştim size cin işte çarşafmış, yok bilmem neymiş, yok şalvarmış. Ulan ne şalvarı? Adam spor ayakkabı giymiş ya. Bildiğiniz spor ayakkabı. Yani bunun şalvarla ne alakası var ulan? Adam son model spor ayakkabıları çekmiş. Siyah pantolonu giymiş. Neymiş efendim? Ben size söylemiştim arkadaşlar. Cinlerin orada işi kıyafetleri var. Ulan bu cinler neymiş arkadaş ya? Vallahi billahi ya. Kıyafetleri var, şunu var, bunu var. Ben arkadaşlar ikinci kanalıma girin. Bakın zaten açıklama kısmına linki paylaşacağım. Linke tıklayın kardeşim. İzleyin. Kime inandığınızı görün oğlum. Ondan sonra 2 dakika sonra ben yayınlıyorum. 2 dakika sonra topluluğa bir açıklama yapıyor beyefendi. Neymiş? Vay efendim. İşte arkadaşlar cinlerin işte kıyafetleri. Lan ne kıyafeti? Bir açın bakın ya. Bir açın bakın kardeşim. Yalan söylüyorlar. Sizi resmen kekliyorlar. Biz her zaman burada doğruları söyledik. Her zaman dedim ki bakın kardeşim bunlara inanmayın. Hepsi yalan dolan. Orada yakalanıyor. Orada armut gibi yakalanıyor. Ne oldu cinin kı? Bakın bakalım ya cin öyle son model böyle beyaz siyah spor ayakkabı, siyah pantolon mu giyiyormuş? Ya tam bir rezillik kardeşim. O da büyük ihtimalle ya Burak'tır. Burak denen maşasıdır ya da diğeridir. Mesut'tur. Mesut olabilir. Ya resmen rezillik ya. Oğlum kime inanıyorsunuz bakın. Adam kanal yükseldikçe cinlerin kaçacak yeri yok diyor. Adam yok bilmem neyse cinlerin. Oğlum siz kimsiniz ya? Kimsiniz abi? Bak ben sizi böyle kalleşçe vurmuyorum. Yaptığınız dümenlerinizle vuruyorum. Yiyor mu? Yok. Yemiyor. Anca ötersiniz. Anca millet öyle yalandan açıklama yaparsınız. Arkadaşlar girin ikinci kanala bakın kardeşim. Yok yumurta büyüsüymüş. Ne olan bu? Kinder sürpriz yumurta manasını satayım. Çok basit bir yumurtayı koy abi toprağa. Del içine hava alsın bak nasıl çürüyor. Bu zor bir şey değil. Ama ben sana şunu söylüyorum. Adam cinin yanına gidiyor çarşaflı. Kıyafetini çıkar. Lan bu nasıl bir rezalettir ya? Ya bunları yemeyin kardeşim ya. Vallahi bunları yemeyin ya. Adam almış yanına bir tane maşa. Anca işte şu işte cin, bu cin üstüne çarşafı giydir. E efendim bu cin, şu cin, o cin. Oğlum bizde yalan yok. Biz kimseye hiçbir zaman yalan söylemedik. Biz ne dedik? Allah ile kandırılıyorsunuz dedik.
Ayetler ile kandırılıyorsunuz dedik. Yalan söylemedik. Size biz doğruları söyledik. Ben burada her zaman çırpındım. Yemediğim hakaret kalmadı, etmedikleri küfürler kalmadı, yapmadıkları hainlikler kalmadı. Sıkıntı yok. Ben sonuna kadar mücadelemin arkasındayım. Sonuna kadar arkasındayım. Değil mi oğlum? Hı? Sen de bir şey söyle. Sen de bir şey söyle. Bağır çağır şunlara. Bunların hepsi dümenci değil mi? Ya yemin ediyorum rezillik ya. Bir dedim bakayım dedim şunun aksiyon dolu yerlerini. Bir baktım. Bir de ondan sonra da sağ olsun bir takipçim hemen yazmış. Ya arkadaş 37-44 kardeşim açın bakın bakalım çarşaf mı o spor ayakkabıya bir bakın bakalım. Ya böyle bir rezillik yok ya. Yemin ediyorum böyle bir rezillik yok ya. Ya adam resmen insanları kekliyor ya. Oğlum gözünüzü açın açın. Neyle kandırılıyorsunuz? Bak enayi yerine konuyorsunuz. Salak yerine konuyorsunuz. Kamera arkasında saklanan kişiler sesleri yapıyor. Onu bunu yapıyor. Böyle amatörce çekim yapıyorlar. Ondan sonra kendilerini ele veriyorlar. Biz burada doğruları söylediğimiz zaman yiyorsa sen de git. Oğlum ben gerçek yaşanmış bir olayın yerine gittim. Hiçbir cacık olmadı. Hiçbir cacık olmadı. Ne oldu? Hiçbir cacık. Gittik anasını satayım. Çektik videoyu geldik. Yok işte şöyle söylemiş böyle söylemiş. Ya böyle bir spora ya bildiğiniz resmen son model spor ayakkabı ya. Armut gibi belli ya. Arkadaşlar bunlara inanmayın kardeşim ya. Biraz olsun hani gerçekten hani şöyle söyleyeyim. Biraz olsun hani gözünüzü gerçekten açın ya. Yazık günah kardeşim. Kandırılıyorsunuz ya. Kandırılıyorsunuz. Neyle kandırılıyorsunuz? Cinlerle, Allah ile, ayetleriyle. Alın izleyin işte oğlum. Kanıt kanıt diyorsunuz. Kanıt kanıt diyorsunuz. Kanıt sunduğumuz zaman da bu sefer zırlamaya başlıyorsunuz. Yok işte sen de gitsene, sen de yapsana. Oğlum gittik. Gittim 34 dakikalık video çektim. Ben hiçbir cacık olmadı. Ben sadece dedim ki arkadaşlara taş atın dedim ara sıra şuralardan buralardan. O kadar dedim. Onun dışında başka bir şey dedim yapmaya gerek yok. Gittik. E şimdi kim yalancı kardeşim? Ben miyim yalancı? Gözünüzü açın lan biraz. Ya bizim toplumumuz bu olmamalı arkadaşlar. Bizim toplumumuz bu olmamalı ya. Bizim toplumumuz bu üç kağıtçılara, dümencilere karşı çıkmalı. Yanlarında olmamalı. Adam anasını satayım çekime gidiyor. 2-3 kişiyle gidiyorlar. Kesin o ya Burak ya Mesut, bak o kadar söylüyorum. Gidiyorlar, çekiyorlar abi, dümenleri yapıyorlar. O onun videosuna yardım ediyor. O onun videosuna yardım ediyor. Ondan sonra vay efendim cini gördük. Cinin üstündeki çarşafı çıkarmaya çalıştım. Cinin üstüne aduket çektim. Cine uçan tekme attım. Bu ne lan? Kana ya bir kere bir insanda mantık var ya. Bunları destekleyenlere söylüyorum ya. Ya siz toplum olarak kardeşim şunu bir söyleyin ya. Ya biz yani şu ne demektir ya? Kanal arttıkça cinlerin kaçacak yeri yok. Kalmayacak. Bu ne demek?
Ya bunu biriniz açıklayın sana ya. Biriniz ulan açıklayın açıklayın ya açıklayın. Oğlum bu adam tövbe aşağı Kur'an-ı Kerim'i bu mu yazdı ya? Bu ne saçma bir şeydir ya. İnsanlara yarattığı algıya bak ya. Neymiş efendim? Kaçacak yerleri kalmıyor. Sen kimsin lan? Oğlum sana bir gün bir tanesi bir görünürse, bak bir tanesi bir görünürse, bir tanesi sana bir musallat olursa o zaman kaçacak yeri yok. Kimin kaçacak yeri yok. Kimin şeyi yok o zaman görürsün. Ya gözlerine sokuyoruz abi bazı şeyleri. Hala zırlayanlar çıkıyor. Lan gözünüze sokuyoruz, sokuyoruz. Daha ne sokalım? Daha ne sokalım? Yani bu kadar rezillik olmaz ya. Ben arkadaşlar açıklamaya koyacağım linki. İzleyin kardeşim. O videoyu da yarın bir gün eminim. O siz söyleyin. O ofis videosunu yeniden attı da o kapının arkasında kayıt kesilirken o dümenle hemen şey yaptı ya orayı, kamerayı yakınlaştırma hesabı. Buna da yarın bir gün onu yapar, gözünüze sokar. Ne oldu? Yersiniz. Hadi afiyet olsun. Yemeyin kardeşim, artık gözünüzü açın. Yazık günah. Bizim toplumumuz bu olmamalı. Bizim toplumumuz bu olmamalı. Biz böyle bir toplum değiliz. Sizin bunlara karşı çıkmanız lazım. Bunlar ayetleri kullanıyorlar. Bunlar dini kullanıyorlar. Bunlar din sömürücülüğü yapıyorlar kardeşim ya. Sizin artık gözünüzü açmanız lazım. Yapmayın kardeşim, bunların yanında olmayın. Bunlara karşı olun ya. Biz böyle bir toplum değiliz ya. Bunların hepsinin hesabı sorulur. Herkese sorulur. Hepinize sorulur. Buna inandın. Peki niye hiç açıp da okumadın derler insana. Hepsine tek tek hesabı sorulur. Ben burada yalan söylemiyorum. Ben burada çırpınıyorum. Yok sen şöylesin, yok ben. Oğlum ben çırpınıyorsam ben doğruları söylüyorum. Yalancı diyorum, dümenci diyorum. Oğlum ben zamanında nice şeylere şahit olmuş insanım. Ben anlatmıyorum. Çok şeye şahit oldum. Çok şeye şahit oldum ya. Ama gerek yok anlatmaya. Ya insanın illa bir şeyler için de, bir şeyleri bilmesi için de yaşamasına gerek yok kardeşim. Allah akıl vermiş, mantık vermiş, fikir vermiş. Araştırırsın, soruşturursun, bakarsın. Bu kadar basit. Ama tam bir rezalet ya. Tam bir rezalet arkadaşlar. İnanmayın kardeşim. Ben dediğim gibi açıklama kısmına bakın. İzleyin, görün kardeşim. Kime inandığınıza bakın. Ben sonuna kadar devam edeceğim. Ne olursa olsun sonuna kadar bunların karşısındayım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlar.